Evet arkadaşlar, bugün kendi yaptığım hikayeyi okumak istiyorum. Kendim yazdım. Okulda yarışma vardı, kazandım. Resmini de arkadaşım yaptı. Okumaya başlıyorum. Ezgi Serkan'a sorumluluklarını öğretiyor. Hafta sonu Ezgi Serkan'ın evine gitmişti. Birlikte oyun oynayacaklardı. Serkan önce evi gezdirdi arkadaşına. Her yer tertemiz ve düzenliydi. Sıra Serkan'ın odasına gelmişti. Ezgi Serkan'ın odasını görünce çok şaşırdı. Dedi ki, Serkan, bu odanın hali ne? Üstünden çıkarttığın kıyafetleri yer, yere atmışsın. Bütün oyuncakların da yerde dağınık halde. Abur cubur paketleri ve kırıntıları masaya saçılmış. Çöp kutusu ağzına kadar dolmuş ve çöpler dışarı taşmış. Kitaplığındaki kitaplar da darmadağınık. Serkan, ben odamın halinden memnunum. Nesi var ki? Hadi oyun oynamaya başlayalım. Arabaya, araba yarışına ne dersin? Diye sordu. Tamam. Önce şunları kenara çekelim dedi Ezgi. Şimdi boş ver, oyunumuza bak- başlayalım. Oturma odası müsait. Orada oynayabiliriz diye karşılık verdi Serkan. Bir, birlikte oturma odasına geçtiler Serkan. Ben oyuncak arabaları getiririm, sen otur dedi. Ezgi uzun süre Serkan'ı bekledi ama Serkan bir türlü gelmiyordu. Merak etti. Nerede kaldın? Seni merak ettim. Serkan şöyle yanıtladı. Ben iyiyim ama oyuncak arabaları bulamadım dedi. Ezgi, peki o zaman Legolarla oynayalım. Tamam dedi Serkan. Onları, onların yerini biliyorum. Ancak Serkan yine uzun süre gelmeyince Ezgi, Serkan nerede kaldın diye sordu. Şey, şey Ezgi, Legoları da bulamadım ama sen sen resim yapmayı seversin. Annemin yeni aldığı boyama kalemleriyle resim defterine bir şeyler çizebiliriz diye mahcup bir halde oturma odasına döndü Serkan. Ezgi gülümseyerek dedi ki, bence önce odanı toparlayalım. Çünkü resim kalemlerini de bulamay- bulam- bulabileceğinden emin değilim. Yoksa hiç birlikte vakit geçiremeyeceğiz. Serkan Ezgi'ye hak verdi ve odasını birlikte topladılar. Hiç kolay olmadı çünkü uzun süredir toplanmamıştı.
Ezgi, gördün mü bak ne kadar da düzenli oldu. Artık aradığını kolaylıkla bulabilirsin. Ama eşyalarını kullandıktan sonra yerlerine yerleştirmelisin. Yoksa odan kısa sürede eski haline döner ve bir daha sana yardım edemem. Odam gerçekten çok güzel oldu. Annem hep odamı düzenli ve temiz temizliliğin benim sorumluluğum olduğunu söyler. Ama ben hiç yapmak istemem. Bunun çok yorucu olduğunu düşündüm. Yorulduk ama değdi buna değil. Değdi. Bundan sonra odamı bundan sonra odamı düzenli kalmasın için sorumluluklarımı yerine getirmek istiyorum. Yardımların için çok teşekkürler dedi. Çok teşekkür ederim dedi. Ezgi, önemli değil. Umarım bundan sonraki gelişimde birlikte oyun oynamak için vaktimiz olur. Gülüştüler ve Serkan Ezgi'yi kapıya kadar yolcu etti. Evet, bugünkü hikayemiz burada. Resmimizi arkadaşım çizdi. Çok güzel çizdi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.